Hoş geldiniz. Karşımda Xiaomi Smart Band 10 var ve bu akıllı bilekliği Android telefonla nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Yapmanız gereken ilk şey akıllı bilekliğinizi açmak olacak ve bunu şarj aletine takarak açabilirsiniz. Şarj aletine taktığınızda burada bir pinimiz var ve şarj cihazı kutunun içinde cihazla birlikte gelmeli. Şarj aletine taktığınızda otomatik olarak açılması gerekir. Ve açıldıktan sonra muhtemelen ekranda bir dil listesi göreceksiniz. Bu listeyi kaydırarak akıllı bilekliğinizde kullanmak istediğiniz dili bulabilir ve seçmek için üzerine dokunabilirsiniz. Bundan sonra ekranda bir QR kodu göreceksiniz ve uygulamanın indirme bağlantısına ulaşmak için bu kodu tarayabilirsiniz. Ya da akıllı bilekliğinizi eşleştirmek istediğiniz telefona gidip internet bağlantınızın ve Bluetooth'un açık olduğundan emin olabilirsiniz. Ve ardından telefonunuzda Play Store'u basitçe açabilirsiniz. Aramaya dokunun, arama çubuğuna dokunun ve Xiaomi yazın. Sanırım adı Fitness ya da Me Fitness. Evet, adı Me Fitness, Me Fitness. Aramaya dokunun ve Me Fitness adlı bu uygulamayı görmelisiniz. Önceden Xiaomi olarak biliniyordu. Yüklemek için yükleye dokunabilirsiniz ve şimdi yüklemenin bitmesini bekleyelim. Ve uygulama yüklendikten sonra aç düğmesini dokunarak uygulamayı açabilirsiniz. Burada başlaya dokunun, ardından kabul et, kabul ete dokunun. Şimdi hizmet bölgesini seçmemiz gerekiyor. Buraya dokunabilirsiniz. Listede aşağı kaydırın, beğendiğiniz bir şeyi bulun. Ardından ona dokunun ve sonrakine dokunun. Ve burada sağlık sayfasını görmelisiniz. Şimdi cihaz ekleye dokunun, kabul et, kabul ete dokunun ve gerekli izni verin. Uygulama akıllı bandınızı algılayacak ve ona dokunun. Gördüğünüz gibi Xiaomi hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Bu yüzden giriş yapa dokunun, e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Tabii ki bir hesabınız yoksa burada hesap oluştura dokunarak her zaman yeni bir tane oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim zaten bir hesabım var. Bu yüzden sadece e-posta ve şifreyi girip bitirebilirim. E-posta ve şifreyi girin ve ardından giriş yapın. Şimdi giriş yapa dokunacağım. Ve giriş yaptıktan sonra sizi tekrar reklam sayfasına yönlendirecek. Akıllı bandınızı tekrar seçin. Eşleştire dokunun. Ardından bant üzerindeki onay işaretine dokunun. Burada güncellemelerin otomatik olarak Wi-Fi üzerinden yüklenmesini istiyorsanız kutucuğu işaretleyebilirsiniz. İstemiyorsanız işareti kaldırıp ardından ileriye dokunabilirsiniz.
Ve tam burada uygulama bildirimlerini etkinleştirebiliriz. Ve iki seçeneğiniz var. Telefon bildirimlerini yansıt. Bu temelde telefonunuzdaki ayarları kopyalar ve akıllı bandınıza uygular. Ve ardından özelleştirilmiş bildirimler seçeneğimiz var ve uygulamanın yanındaki anahtara dokunarak bunları özelleştirebilirsiniz. Bildirimleri açmak istediğiniz uygulamayı seçiyorsunuz ve nasıl çalıştığı ise temelde bildirimleri açarsanız, diyelim ki hesap makinesi için açtınız ve hesap makinesinden bir bildirim aldınız. Bu bildirim akıllı bandınıza iletilecek, yani akıllı bandınızda da görünecek. Eğer devre dışı bırakırsanız akıllı bandınızda görünmeyecek, sadece telefonunuzda görünecek. Yani bunu kendi isteğinize göre özelleştirin. Bildirimleri hiç etkinleştirmek istemiyorsanız atlaya da dokunabilirsiniz. Ancak özelleştirmeyi bitirdikten sonra sonrakiye dokunun. Gördüğünüz gibi bildirimlerin çalışması için gerekli bir izin var. Bu yüzden tamama dokunmanız gerekiyor. Sizi bu sayfaya yönlendirecek. Burada listeden Me Fitness uygulamasını bulmanız, üzerine dokunmanız ve yanındaki anahtara ya da bildirim erişimine izin ver seçeneğinin yanındaki anahtara dokunmanız gerekiyor. Sonra izin vere dokunmanız gerekiyor ve bu etkinleştirildiğinde, bildirim erişimine izin ver seçeneği etkinleştirildiğinde geri tuşuna dokunabilirsiniz. Ve o noktada bildirimler çalışıyor olmalı. Sırada gelen aramalar var. Yani temelde sizi arayan numarayı ve benzeri bilgileri telefonunuzda gösterecek. Eğer kullanmak istiyorsanız kutucuğu işaretleyin, ardından ileriye dokunun. Eğer umursamıyorsanız devre dışı bırakmak için kapata dokunun. Ve tabii ki bunu etkinleştirmek isterseniz bazı izinleri de vermeniz gerekecek. Ve ardından hava durumu güncellemeleri var. Eğer bunları tutmak istiyorsanız kutucuğu işaretleyin, ileriye dokunun. Eğer kullanmak istemiyorsanız kapata dokunun. Tabii ki gerekli izni verin. Uygulama sizden bu izni her zaman için vermenizi isteyecek. Tamam, ardından buradan tekrar ileriye gidebilir, bittiye dokunabilir, devam edebilirsiniz. İleri, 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 bitti, başlat. Tüm cihazlarınızdan verileri senkronize etmek için senkronizasyonu açabilirsiniz. Ve şimdi akıllı bilekliğinizi görmeniz ve bağlı olması gerekiyor. Bunu bir şekilde doğrulayabilir miyiz? Akıllı bantta mı? Evet, işte burada. Pil simgesinin yanında Bluetooth simgesi var. Bu da akıllı bilekliğin cihazımızla eşleştiği anlamına geliyor. Ve akıllı bilekliğimizi giyilebilir cihazlar sayfasında görüyoruz ve durumunu görebiliyoruz. Bağlantılıdır. Yani cihazlar birbiriyle eşleştirilmiştir. Ve işte bu şekilde bu akıllı bilekliği Android telefonla eşleştiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğeni bırakmayı düşünün.